Abi senin istediğin bir şey mi? Yani biz zaten sloganımızda lezzetli, hijyenik, ekonomik, hızlı diyoruz. Evet, çok lezzetliyiz. Biz Türkiye'nin en iyi köftesini yapıyoruz. Çünkü en iyi etlerini kullanıyoruz. Bölgenin, yani bölge itibariyle Türkiye'nin en iyi etleri bu bölgeden çıkıyor. Hızlıyız. Evet, müşterilerimiz bizi test edebilirler. Bir fast food kadar, alakart restoranda fast food kadar hızlı müşteriye ürünü götürüyoruz, sunuyoruz. Yani biz misafirlerimize bu bölgenin hayvanlarını, bu lezzeti, işte Osman'dan gelen köfte lezzetini uluslararası bir firma yapmak istiyoruz. Ülkenin değil, lokomotif bir gıda firması yapmak istiyoruz. Nasip olsa yani kuzu da 100-150 arası kuzu istiyoruz. Genelde bu bölgenin hayvanları kullanıyoruz. %40, %50'sine yakın kendi çiftliğimizde beslediğimiz hayvanların eti kullanılıyor. Diğer müstahsillerimiz de Marmara bölgesinin müstahsilleri. İşte bizim belirlediğimiz normlarda bize üretim yapan çiftçilerimiz var. Büyük beshaneler var. Büyük işte şirketlerin yatırımları var bu bölgede, Yenişehir bölgesinde. Bizim istediklerimiz şartlarda yem rasyonu oluşturarak hayvan bakıyorlar. İşte sizin de gördüğünüz gibi genelde 16 ile 20 kilo arası süt kuzuları, 250 ile 350 kilo arası işte Balıkesir bölgesinin hayvanları kullanılıyor, danaları kullanılıyor. Bunda hani bizim kullandığımız reçete kadar bölgenin hayvanın da artıları var.
Bu bölgedeki otlardan, besleme şekillerinden köftedeki lezzet evet ortaya çıkıyor efendim. 6 şubemiz var. Yakında Gemlik ve Bozüyük'te 8. şubemiz açılacak efendim. Şu an 6 şubede 1000'e yakın personelle hizmet veriyoruz. Günlük hafta içi 20 bin, hafta sonları 40 bine yakın müşteriye, misafirimize hizmet veriyoruz. Günlük üretimimiz 2 ile 8 ton arası değişiyor efendim. Bunun yanında sucuk var. İşte yakında pastırmamız, özel pastırmamız piyasaya süreceğiz. Tüm şubelerimizde kasap reyonlarımız var. Müşterimiz çiğ satışımızdan da yararlanabilirler. İleride franchise vermek zorunda kalacağımızı biliyoruz. Ama biz franchise'de müşterilerimize sadece köfte değil, bilgi de satmak istiyoruz. İşte bu iş nasıl yapılır, nasıl masa kullanılması gerekir, ne kalitede eleman kullanılması gerekir. Biz gördüğünüz gibi top üreticiyiz. Yani biz normalde işte müşterinin direkt bize sordu nasıl bu fiyata satıyorsunuz? Biz ama imalattan para kazanıyoruz. Yani bir köfteci gibi gözüken ama bir et, toptancı et firması kadar et satıyoruz. Biz imalattan kazanıyoruz. Yani karlılığımız genelde imalattır. Restoranlarımız işte imalattan müşteriye sunulmuş. Nasıl olsa İstanbul'da tam kurumsal olduğumuzda İstanbul'a kesinlikle girmeyi düşünüyoruz efendim. Çünkü hani Türkiye'nin can damarı İstanbul. Şu an İstanbul'a giden yolları tutuyoruz farkındaysanız. Yani İstanbul müşterisi mayalanmış durumda. Şu an hani göz aşinalığı var bizim Orhangazi'deki, Yalova'daki şubelerimizden. İstanbul müşterisi biliyor. Ve yani İznik'teki bizim en eski dükkanımız İznik'te. İznik'teki dükkanımızın %80 müşterisi İstanbul müşterisidir. Hafta sonları İznik İstanbul'a çok yakın bir yer. Yani İznik'e gelen herkes bizde yemek yemeden gitmiyor efendim çok şükür.